Al. Bu keyifli oluyor ya. İzlerim ben de. İnternette güzel zaten.
Vallahi. Bunda şey yok. Franklin yok.
Söyle.
Şuna bir dokunuyor millet. Ama benim peşim.
Bıraktıysa gel toteme.
Benim peşimde hala. Gel gel bana gel bana. Kendimi de göstertiyorum illa. <laughs> Peşimden geliyor. Buppa. Buppa. Buppa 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 buppa. Hoppa. Yok bunu devirmezsem düşeceğim. <laughs> Bir TV katıyorum. Buppa. Aa, palet malet bırakmadım haritada. Aa, Allah rahmet eylesin. Ah be. <laughs> O ne psikopatsın lan. Üstesinden uzadım adam bırakmadı hala bana geliyor. İşte böyle oldu mu Deniz 2 dakika adam kaybediyor anladın? Üstesinden gel inadına gelirsin. Maraz olmasa tabii. Hemşire.
Ceza kancası varmış.
Ceza kancası mı? Ay amına. İki can kalmış. İki tane ayrı can yapılıyor. Size geldi. İşte diğeri yapar. Diğeri nerede? Ben görmüyorum abi nerede? Ha bu totem mi? Sarı yana ne yapıyor? Buna flash bomba koymuşlar değil mi?
Harbi palet kalmamış amına.
Allah ne gördüysem devirdim amına koyayım. Değdi abi iki can kaldı. Deviriyor yandan mı gideyim diyor. Kırayım mı? Kırıyor sonra.
Oh baraka da gitmiş.
Barakayı ben mi devirdim bilmiyorum. Anlamışsındır zaten.
Valla pencerede çeviriyorum ben 2 dakikadır. Saldı.
İndir. Güzel. Hadi şu can bitsin abi. Şu bitirdi mi? Sanırım sarı yananı yapıyor.
Olabilir. Onda mayın var büyük ihtimal. Tabii büyük ihtimal değil, %100.
Ben şunu kendime çekeyim. Siz de can yapın. Gerek var mıydı aslında ya? Bitiriyorsunuz zaten.
Checkmate. Kimse asılmasın. Alamayız bu adam.
Hep bunu yiyor ya. Hep bunu yiyor amına koyayım ya.
Bu saatten sonra herkes başın çaresine bakacak.
Allah. Oley be. <laughs> Hoppa.
O demin atladığım penceredeki kapıyı açıyorum.
Ba buppa buppa buppa. Hoppa ba hoppa. Ben sağ sol yapaya bakıyorum. Adam iyice kısıyormuştur onu. Buppa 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 buppa. Hoppa ba la la pa. Ananı satayım. Oğlum sen nereden çıktın? Abi ya sıçtım. Fena sıçtım. Ulan fena adamın gittiği yeri görmedim. Fena sıçtım orada. Şu kapı açık olaydı. Aha aha. Abi kör olmalıydı. Niye kör olmadı adam? Dibine attı ya flaşı. <laughs> Hadi lan aslan.
Hadi lan asamaz. Asamaması lazım oraya.
Asacak asacak. Bir hasar alsa bire.
Kör etti.
Kapı nerede kapı?
Git git öyle git.
Hasar alsanız mı? Nerede lan kapı?
Git daha git.
Ya takılacağım yeri sikeyim ya. Abi ben <laughs> sana mı geldi? Ah.
Neyse ya senin son zaten de.
Seni alabileceğiz mi işte? Abi diğer kapı nerede?
Bu adamın kör etmesi lazım bir şekilde.
Sabotaj nereye yapar abi? Nereye asar seni?
Bir sağımda var bir solumda var.
Hadi lan kaldır. Hadi lan. Kaldırıyor seni değil mi şu an?
Ya
Oğlum kaldırmıyorum seni. Abi sana yanındaydı o adam.
şimdi geldi. Tamam, çok güzel zaman kaybettirdi adam.
Kapı açık şu an zaten ben. Dur. Dur bekle bekle bekle. Dur lan. Niye kaçıyorsun?
Çok açıktayız çünkü.
Oğlum adam zaten peşimizde.
Ha, gerçi zaman kalmadı ki. Yetişeceğiz mi?
Neredeydi kapı?
Adam kapıda bekliyor büyük ihtimal. Bura mı kapı? Aha.
<laughs> Gitti.
Mal hayır girecek. Lan koş koş.
Yok yok girmez.
Salon ol ikimize bıraktı. Aa takıldık. Komik oldu ya. Aa.
Oyun sonu seni kovalarken ben sandık açıyordum. Alet çantası falan çıksın da sabotaj yapayım diye. Alex çıktı amına koyayım.
Ha. Harbiden mi? Şunun bir göz Allah verdi iki göz ha.
Ha,
Of boynum çok pis ağrıyor.
Allah.
143.
Dedim.